Mister, I think that this victory is uh, special for you in some moments. Uh, what did you like the most about team's performance in this game?
Ee, bu maç için e, tabii ki ülkemde kazanmak önemli ama hiçbir şey bitmedi. Biten hiçbir şey yok. Pozitifleri yanımıza alacağız. Cebimize koyacağız. Topa sahip olmak, e, reaksiyon, birçok şey. Ama bu kadar basit iki gol yememeliyiz. Bunları kendi aramızda konuşacağız. Daha iyi birebir oynamalıyız. Kornerde, duran topta, kenarlarda. Bunların hepsini konuşacağız kendi aramızda ama oyuncularım genç ve büyük potansiyelleri var. Bugün bu stat'tan e, başları dik çıktılar. O yüzden onlarla gurur duyuyorum. Ama iş bitmedi. Devam.
Was Shakhtar's attack at the highest level today?
Yani en üst seviyede olmanız için bu kadar e, pozisyona girdiğinizde daha fazla atmalısınız. Futbolda en üst seviyede bir şey yok. Her gün kendinizi daha fazla geliştirmelisiniz. O yüzden ama hücumda etkili olduğumuzu söyleyebiliriz. Sadece ceza sahasına geldiğimizde daha dikkatli değerlendirmeliyiz. Çünkü neden? Bazı öyle büyük maçlar oynayacağız ki bazen oraya iki üç kere geleceğiz. Bu topu